Hı, ah yoruldum ya çok. Şuradaki kartonları da alayım, belki bir şey buluruz içinden. Ulan fakirlik ne zor ya, keşke ben de zengin olsaydım. Oho, bunlar da işe yaramaz ki ya, hiçbir şey yok. Neyse şunu alayım bari, kullanırız.
Şşt, Gizem Gizem bak bak kim var orada, Arda değil mi bu?
Aa evet, ne yapıyor orada?
Ne yapacak, çöpçülük yapıyor.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bak şimdi ben ona ne yapacağım izle. Lan çöpçü ne yapıyorsun orada?
Ha, bu ses de ne? Aha Rüzgar geliyor.
Çöpçü al bunu da topla.
Aa yüzüm, korkak gelsene buraya. Seni yakalayıp çok kötü yapacağım Rüzgar.
He, benim arabama taş mı attı o? Bu araba kaç para biliyor musun sen çöpçü? Ben sana şimdi gösteririm.
Eyvah, taş arabaya geldi.
Şşt, çöpçü gel bakalım sen buraya, gel gel.
Sen bu araba kaç para biliyor musun?
Bak Rüzgar sen kaşındın bak.
Ulan ben seni şimdi var ya, sen benim arabama nasıl taş atarsın?
Aa sen de benim yüzüme çöp attın Rüzgar.
Çöpçü değil misin? Atarım tabii.
<laughs> Rüzgar çok iyi yaptın.
Şuna bak, ömrün boyunca çalışsan bu arabayı alamazsın sen. Şunun arabasına bak, bir de şuna bak. Seni var ya mahvederim, bu arabanı paramparça ederim.
<laughs> Rüzgar yapma bak, zaten çok yorgunum, karşılık bile veremiyorum.
Ağlama lan Gizem, yürü gidelim yoksa bu benim elimde kalacak.
<laughs> Arkadaşlar çabuk videoyu beğenin, çabuk çabuk, belki destekleriniz sayesinde her şey tersine döner. Ben de bu Rüzgar'dan intikamımı alabilirim. <laughs> Şuna bak, beni ne hale soktu.
Şuna bak şuna, hala ağlıyor orada.
He, ne oluyor orada? O Arda abim değil mi?
Arda koçum izle izle, hareketi izle, bak ne yapacağım şimdi sana, bak bak hoppa.
<laughs> Şuna bak, bir de arabasıyla bana artistlik yapıyor.
He, bu Rüzgar Arda abimi ağlatmış, ben sana şimdi gösteririm. O maki zebure tarana, her şey tersine döner ha. Her şey tersine döner ha.
Ha, ne oluyor? Bana bir şeyler oluyor. İmdat, ne oluyor?
<laughs> Arda senin çöp araban böyle dönüyor mu koçum?
Ay Rüzgar biraz yavaş, çarpacağız çarpacağız.
Benim abim bu arabayla gezemez, şu arabayı da değiştirelim.
Ha, ne oldu bana ya? Kendimi çok garip hissediyorum. Ha, bu Rüzgar ne yapıyor burada?
Şu an görünmezim. Arda abim beni görmesin. Büyü yaptığımı duyarsa çok kızar bana. Sıra sende Rüzgar. Seni bir kekoya çevireyim de sen gör, al sana.
Rüzgar ne oluyor? Araba uçuyor Rüzgar, araba uçuyor.
He, ne oluyor lan, ne oluyor, başım dönüyor, ne oluyor?
İşte Rüzgar'ı da kekoya çevirdik. Abimle dalga geçmenin bedelini ödeyeceksin.
He, ne oldu oğlum bana böyle? Kendimi çok garip hissediyorum.
Ay başım dönüyor. Bu araba ne böyle be? Ay, ne kadar pis kokuyor Rüzgar, nasıl döndü bu?
<laughs> İşte dualarım kabul oldu. Her şey tersine döndü arkadaşlar. Sizin sayenizde.
Ay bu çocuk ne böyle be? Ay.
Hop kızım nereye gidiyorsun, gelsene buraya.
Ay kurtarın beni, kurtarın, şuna bakın be.
Ne diyorsun kızım, gelsene buraya, ne güzel geziydik arabayla.
<laughs> Rüzgar ne olmuş sana böyle?
<laughs> İşte bu kadar. Rüzgar hak ettiğini buldu.
Kızım gel hadi, arabayla gezeceğiz, bak nasıl modifiye ettim arabayı, gel hadi ya.
Ay şunun tipe bak be, bir de beni arabaya davet ediyor. Ben asla binmem, ben gidiyorum. Arda Lütfen kurtar beni bundan ya.
Şşt Keko Rüzgar, hadi git buradan git, insanları korkutma.
Lan artistlik yapmayın bana, hepinizi çok kötü yaparım oğlum. Neyse ben gidiyorum.
Kimse benim abimi üzemez. Cezanı çek Rüzgar, bay bay.
Arda gel biz de gidelim buradan. Şu rüzgarı görmek istemiyorum.
Aynen ya, gidelim, ben de görmek istemiyorum kendisini. Rüzgar koçum izle izle, araba gör izle. Bak şimdi ne yapacağım sana, hop hadi görüşürüz, bay bay.
Arda araban çok güzel.
Ne sandın kızım, ben Rüzgar gibi dandik arabaya biner miyim? Bu araba var ya, bu araba tam tamına 300 basıyor, 300.
Şuna bak, ben orada gününü göstereceğim, beklesin o. Ama kızlar arabadan anlamıyor. Benim arabam Arda'nın arabasından daha güzel. Yanımdan kızı da aldı gitti, ben ona göstereceğim ama. Aha bir kız geliyor, hemen şunu tavlayayım. Hop merhaba güzel hanımefendi, arabamla birkaç tur atalım mı?
He? Araba mı? Ben araba göremiyorum.
Araba değil gerçi, canavar canavar, aha arkamda.
Sen buna araba mı diyorsun be?
Ulan siz arabadan ne anlarsınız, yürü.
Ben dünya boks şampiyonuyum, bana artistlik yapma, senin var ya kemiklerini kırarım.
Ulan ablacım tamam, özür dilerim ablacım, özür dilerim ya. Ulan denk gele gele dünya boks şampiyonu kıza denk geldik ya. Ulan Arda ben sana yapacağımı biliyorum. Seni rezil edeceğim oğlum, rezil edeceğim.
Arda bas hadi bas.
Kızım dur dur, kırmızı ışık yanıyor, basacağız, bekle. Hadi yeşil yan yeşil yan.
He, lan şu arabaya bakın. Bu araba 300 basıyor. Abi doğru mu? Bu araba 300 basıyor mu abi?
Evet basıyor basıyor, özel araba bu.
Vay be, keşke benim de böyle bir arabam olsaydı.
Arda insanlar arabanı çok sevdi.
Hadi abicim kazasız belasız kullan. Çok güzel arabam var çok. Aha yeşil de yandı, hadi gidelim. Lan Arda bekle beni bekle. Gel buraya gel, kapışıyor mu benimle Arda?
<laughs> Şuna bak, o arabayla mı yeneceksin beni? Tamam kapışalım.
Kendine o kadar güvenme oğlum, hadi başlayalım.
1, 2, 3 başlayın. Hayır ya, Rüzgar hile yaptı, erken başladı.
<laughs> İstersen bir saat erken başlasın, o beni yenemez.
Oğlum bu araba nasıl gidiyor böyle?
Rüzgar biz kaçtık, görüşürüz koçum.
Yeneceğim seni, bekle bekle he. Arabadan dumanlar çıkıyor. Ulan sen nasıl bir arabasın, yarışı kaybettirdin bana, hem de bozuldun. Ulan senin gibi araba olmaz olsun lan, olmaz olsun. Rezil ettin lan beni herkese, rezil ettin. Senin yüzünden insan içine çıkamayacağım. Ulan Arda artık düşmanımsın oğlum, düşmanımsın. Bekle, seninle hesaplaşacağız.
<laughs> Rüzgar'ın arabası bozuldu.
Oh oh iyi oldu, hak ettiğini buldu. O dandik arabayla buraya kadar geldiğine şükretsin.
Oğlum canım sıkılıyor, akşama kadar ateş başında oturuyoruz oğlum. Vallahi benim de sıkılıyor, birini bulsak da dövsek güzel olur.
Bekle Arda bekle, görüşeceğiz oğlum. Seni var ya pis edeceğim Arda.
He kardeş hayırdır, buyur gel bakalım buraya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam baba, otur bakalım. Hayırdır kardeş, seni bir sinirli gördüm.
Hiç sormayın arkadaşlar. Zengin çocuğun tek ki arabasıyla bana artistlik yaptı. Rezil etti ben herkese, rezil etti.
Vay, kimse benim kardeşime bunu yapamaz. Kimmiş lan o?
Ona üzülmüyorum, yanımda kız vardı, kızı da yanımdan aldı.
O çocuğu bulalım. Kardeşimize yapılan ayıp bize yapılmıştır. Yürüyün. Yürüyün lan, gidelim. Kafalarına sıkalım.
Yürüyün gidelim abiler, o Arda'ya gününü gösterelim.
Benim kardeşim artistik yapanın sonu mezar olur. Ben ona gününü göstereceğim.
Gelin abiler gelin, buradan gideceğiz, gelin.
Oh be yoruldum. Arda araban çok güzeldi gerçekten. Bayağı gezdik.
Güzel, beğenmene sevindim.
Atıyorum tut atıyorum hadi attım. Yakaladım, ben de sana geri atıyorum, yakala.
Hop çocuklar, topu atın bakalım, biraz biz oynayalım.
Vay abi sen çok havalısın.
Sağ olun çocuklar, bakın şimdi kaç çektireceğim. Hop 1, 2,
Vay abi çok güzel sektiriyorsun. Ayakkabıların da çok güzel.
<laughs> Arda'ya bak, çocuklarla nasıl anlaşıyor.
17, 18, 19, 20. Oho bayağı basit bu. Neyse bu kadar yeter, alın hadi siz oynamaya devam edin.
Gelin hadi gelin, aha Arda orada, ona yapacağımı ben biliyorum şimdi.
Hangisi lan? Aha bu gözlüklü mü? Ulan ben onun kafasını kıracağım.
Eyvah kekolar geldi, koş koş topumuzu almasınlar koş.
Lan gevşek Arda, buraya gel bakalım sen şimdi.
Arda Arda kekolar geldi, bırak gidelim Arda bırak.
Ne diyorsun lan sen bana?
Arkadaşlar ben bunun kafasını kıracağım.
Yapıştır oğlum, biz arkandayız.
Arda koçum, sen beni bugün rezil ettin, ben de seni edeceğim.
Ya şuna bak şuna, sen kendini ne sanıyorsun Rüzgar?
Vay vay vay, bana artistlik yapıyor, ben sana şimdi gösteririm oğlum.
Rüzgar çabuk o elini çek, yoksa kırarım o elini.
Ulan bu bebe yürek mi yedi? Tek başına artistlik yapıyor bizim gibi kekkolara.
Diyelim ki çekmiyorum, kır bakalım görelim.
Sana bir şey yapmayacaktım ama Rüzgar sen kaşındın, gel bakalım buraya.
Aa kolum aa.
Ulan sen benim arkadaşıma nasıl vurursun? Senin kafanı kırarım.
Hı? Aa!
Arda <laughs> bırakın Arda'yı bırakın.
Ne oldu lan? Gevşek artistlik yapıyordun he? Rüzgar iyi misin kardeş? İyi misin baba?
İyiyim ben iyiyim, gebertin oğlum şunu, gebertin.
Ulan sen benim arkadaşıma nasıl vurursun? Ben senin gibi bebelerin kafasını kırmaz mıyım lan? He, ne oldu? Bana da karşılık versene. Yemedin mi? Hadi.
Aa, aa, arkadaşlar çabuk videoyu beğenip kanala abone olun. Bana güç gelsin, bunların hepsini döveceğim, hepsini.
Oğlum sana istediği kadar güç gelsin. Senden bir cacık olmaz. <laughs>
Ne oldu lan, ne oldu? Gevşek Arda, ne oldu?
Aa, hadi arkadaşlar başarabiliriz. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Bana güç gelecek hadi.
<laughs> Lütfen Arda'ya yardım edin lütfen.
İşte güçleniyorum, güçleniyorum. Sağ olun arkadaşlar. Bunlara günlerini göstereceğim.
He, ne oluyor lan?
Gel lan buraya. Ben sana şimdi gününü gösteririm. Gel buraya, al sana. Ne oldu sana? Az önce artistlik yapıyordun he?
Aa, burnum.
Saldırın lan şu Arda'ya, kırın kafasını.
Gelin gelin, hepiniz gelin. Korkaklar siz anca 4 kişi gelirsiniz. Sıra sende, gel bakalım buraya, gel gel. Allah sana, al sana.
Ah vurma abi vurma abi, bu çocuk boksör çıktı. Arda abi dur dur anlaşalım, beni dövme lütfen abi.
Konuşma lan konuşma, korkak herifler, ne oldu az önce artistlik yapıyordunuz he? Alın size, alın.
Vursanız oğlum şunlara, vursanız oğlum, bakıyorsunuz ya, vurun.
Yürüyün oğlum kaçın, bu Arda'ya bulaşılmaz, kaçın kaçın.
Sıra sende Rüzgar, al sana.
Aa, tamam lan Arda, tamam, sen daha güçlüsün, vurma artık.
Oh iyi oldu size Arda hepsini dövdü.
Arkadaşların kaçtı, şimdi ne yapacaksın Rüzgar?
Tamam oğlum, pes ediyorum, pes, sen daha güçlüsün.
Bir daha sakın karşıma çıkma Rüzgar, sakın. Yoksa bir kafa atarak bırakmam.
Aynen öyle, bu sefer burnunu kırar vallahi Arda.
Bu çocuk nasıl bu kadar güçlendi, nasıl? Efekan, Efekan hadi kanka hadi başlat şu oyunu.
Başlattım, seç seç. Ben örümcek adamı seçtim. Sen kimi seçiyorsun?
Ben de Iron Man'i seçiyorum o zaman.
Hop işte geliyorum Alperen. Örümcek Efekan geliyor. Sana gününü göstereceğim şimdi. Gel bakalım buraya gel.
Ah Efekan ah, daha sana neler yapacağım neler hiç bilmiyorsun hiç.
Ama fazla ses çıkartma bak, dedem uyuyor, yakalamasın bizi.
Sen merak etme koçum, zaten çok kolay olacak seni dövmesi.
İşte başlıyoruz Alperen. Dayak yemeye hazır ol. Gel bakalım buraya. Gel gel. İşte başlıyoruz. Al sana.
Kim kime dayak atıyor göreceğiz bakalım. <laughs> Nasıl uçtun öyle?
Hı, ulan güçlüymüşsün sen ama beni asla yenemeyeceksin asla. Gel de yakala bakalım beni hadi.
Seni korkak seni, öyle kaçarak mı oynayacaksın? Gelsene, ya da gelmezsen ben seni yakalamasını bilirim. Al sana, al sana.
Hı, ah ah ah. Neredeyse vurdurdum ulan. Ben sana şimdi gösteririm. Al sana.
Yüzüme attın, hiçbir şey göremiyorum. Ulan ben seni şimdi. Kaçma lan, gel buraya gel. Korkak herif kaçma, gel buraya.
<laughs> Sen beni biraz zor yakalarsın koçum. Gel bakalım gel gel.
Ben kazanacağım oğlum, ben kazanacağım, görürsün sen.
Hop gel bakalım gel. Alperen koçum sana örümcek adamın gücünü göstereyim. Gel bakalım.
Ah ulan şu ateş toplarından birini tuttursam işini bitireceğim ama.
Sandığından güçlüsün ama bu savaşı ben kazanacağım. Gel bakalım.
Sonunda benimle erkek gibi dövüşmeye karar mı verdin? Gel buraya gel, kaçma.
Hadi bakalım görelim seni.
Gel buraya gel, şimdi işini bitirdim senin. Kaçarak oynama öyle korkak.
Ne yapayım oğlum, sen de Iron Man almışsın. Senin karakterin de çok güçlü.
O zaman bu savaşı bitirme vakti geldi. Ateş topları al sana, al sana.
Hı, hı, hayır hayır hayır, vurulmamam lazım. Hı, hı.
Kaçma lan, kaçma, gel buraya.
Hop al sana örümcek ağı.
Aa, yüzüm, hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> Ben sana şimdi göstereyim. Gel bakalım buraya.
Neredesin? Neredesin lan, hiçbir şey göremiyorum. Nereye gittin? Nereye gittin?
Hop işte buradayım arkanda, hadi görüşürüz.
Ulan senin ben şimdi arkamdasın ha, ben sana şimdi gösteririm. Allah sana.
Hı, tut oğlum tut tut. Hiçbir şey yapamazsın bana, hiçbir şey.
Bırak lan bırak, al sana. Dirseği böyle yersin.
Aa, ben sana şimdi göstereyim. Hı, ah.
Nereye kaçacaksın lan, daha nereye kaçacaksın, gel buraya gel.
Hı, takla vuruşu al sana.
Bu maç artık çok uzadı. Bu maçı bitirme vakti geldi. Görüşürüz.
Hı, bu kadar kolay değil. Allah sana al sana.
Ay senin örümcek ağına da sana da şimdi gel lan buraya.
Daha bitmedi, sen bir kör ol bakalım.
Ulan senin ben şimdi var ya.
Ne oldu koçum, ne oldu? Sinirlenmiş gibisin.
İstediğin kadar oyna, istediğin kadar. Ben kazanacağım oğlum, ben kazanacağım lan, ben kazanacağım, görürsün sen, görürsün.
Efekan, Örümcek Adam, Alperen, Iron Man olmuştu. Saat gece 2 olmuştu ve hala o oyunu oynuyorlardı. Sizce bu oyunun kazananı kim olur? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Kör edip durmasana lan, kör edip durmasana, göstereceğim seni, kaçak, gel buraya gel.
Bu oyun haddinden fazla uzadı. Artık bitirme zamanı.
Başlarım senin kör etmende sana da, gel lan buraya, al sana.
Aa, bu sert oldu.
İşte şimdi bu oyunu bitirme zamanı.
Asla kazanmana izin vermeyeceğim. Al
Ah, ulan senin ben şimdi, gel buraya, al sana.
Hop bay bay.
Ben artık çok sinirlendim, çok, al sana, bitti işin, al sana.
Aa, karnım, aa, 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 hayır.
50 canın kaldı, ölümcül vuruş geliyor, al sana. Bu maçı kazanacağımı söylemiştim sana. Hadi görüşürüz Efekancığım, işin bitti.
Aa, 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 hayır hayır, sana kaybedemem, hayır.
Artık bitti.
Ben bitti demeden bitmez. Şimdi sana gösteririm ben. Hı? Gel bakalım buraya, gel gel.
Aa, Efekan, Efekan dur yapma, Efekan dur yapma, boğuluyorum, yapma yapma, hayır. Lan hareket edemiyorum.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Iron Man bir şeyler yapsana, bir şeyler yapsana.
İşte şimdi bu oyunu bitiriyoruz.
Hayır hayır lan, hadi kalk ayağa, ayağa kalk.
Ve ölüm vuruşu geliyor, kalk ayağa. Hop al sana.
Aa, hayır.
<laughs> İşte bu kadar be, işte bu kadar. Ne oldu lan? Ne oldu? İşte böyle yenerler adamı, ne oldu?
Sus lan sus, otur yerine otur, artistlik yapma, daha iyi koyun, daha iyi koyun.
Konuşma fazla, konuşma. Aldın mı örümcek adamın gücünü he? Ne oldu lan, ne oldu?
Bak seni çok kötü yaparım ha, bak seni çok kötü yaparım, otur lan yerine, yeni oyun oynayacağız, otur.
Ha? Çocuklar bu sesle uyumuyor musunuz siz?
He? Dedeciğim şey.
Ders çalışıyorduk ya fakir amca, ders çalışıyorduk.
Çocuklar tamam da sabah çalışırsınız, şimdi yatın hadi. Saat kaç olmuş, bu saatte ders mi çalışılır?
Tamam dedeciğim, tamam, yatıyoruz biz de.
Tamam hadi tamam, doğru yatağa hadi, saat kaç olmuş ya, beni de uyandırdınız bak, bağırışıyorsunuz bir de.
Al işte, senin yüzünden yakalandık, ne bağırıp duruyorsun ya, Allah Allah.
Lan dur lan dur, dedem gitti, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi gel gel, devam edelim biz, gel.
Bu sefer var ya Hulk olacağım, seni öyle beğeneceğim ki ağlatacağım oğlum seni, ağlatacağım, gel buraya gel gel.
Uykumu alacaksın. İstediğini al oğlum, istediğini al. Beni yenme ihtimalin yok. Geç otur bakalım, geç geç, hadi başlayalım hızlıca hadi.
Çok bağırma da deden yine gelmesin.
Tamam tamam, hadi seç çabuk karakterini çabuk.
Sen şimdi görürsün, seni yerden yere vurmaz mıyım ben?
Hop ben tekrardan örümcek efekanı alıyorum.
İşte yeşil dev, gel bakalım buraya. <laughs> Hazır mısın örümcek?
Ulan Alperen, beni yeneceğine inanıyorsun he.
Bu sefer seni yenmeyeceğim oğlum, yerden yere vuracağım.
Gel gel hadi başlayalım o zaman.
İşini bitireceğim, gel buraya, al sana.
Ah karnım, ah nefesim kesildi, neymiş bu karakter böyle?
<laughs> Gel buraya gel, gel buraya, nereye gidiyorsun? Al sana, al sana, al sana, al sana. <laughs> Seni yerden yere vuracağım demiştim oğlum, şimdi ne yapacaksın?
Hı, ulan hayır ya, sen çok güçlü karakter almışsın.
Dur bakalım dur, daha bitmedi, daha bitmedi. He? Şimdi ne yapacaksın lan örümcek kafa, gel buraya gel gel, daha bitmedi.
Hı, yavaş ol biraz, yavaş ol, manyak mısın nesin, bırak beni.
Olacağım olacağım, yavaş olacağım, al sana. Kalk şimdi ayağa kalk, daha bitmedi, daha bitmedi.
Aa, benim bunu yenme ihtimalim yok, çok güçlü bu, çok Aa, dur lan dur.
Ağlama ağlama, ne oldu? Az önce karşıma dans ediyordun. Gel bakalım sen şuraya, gel gel, alsana. He? Ne oldu efekan, ne oldu? Konuşsana şimdi.
Bekle sen oğlum, bekle, daha maç bitmedi, bekle sen.
Geliyorum, hazır mısın? Şimdi o suratını dağıtacağım, gel buraya gel. Al sana, al sana, al sana.
Aa, dur artık dur.
Durayım mı? Ne durması, ne durması? Bu savaşın kazananı ben olacağım, ben.
Yavaş lan biraz, yavaş. Biraz fazla abartmıyor musun Alperen?
Ne oldu? Az önce artistlik yapıyordun bana. Ne oldu şimdi, ne oldu?
Ulan şuna bak, oynamayı da bilmiyor, bir de tuşlara basıyor sadece.
O zaman ölüm vuruşu gelsin. Al sana, al sana ölüm vuruşu, al sana.
Yeter artık yeter. Al ulan sana. Örümcek Efekan'ın gücünü sana göstereceğim. Şimdi sıkıyorsan gel de yakala beni bakalım hadi. Kalk lan ayağa, kalk kalk kalk. Daha devam edeceğiz, kalk.
Ulan korkak yine kaçarak oynamaya başlayacak. Gel buraya gel, kaçamazsın benden.
Ben seni bir kör edeyim de sen gör. Al sana, al sana.
Aa, hayır hayır, yapma şunu, yapma. Aa, göremiyorum, göremiyorum.
Ve işte şimdi sonun geldi.
Neredesin lan, nereye kaçtın yine korkak, neredesin?
Hop tam karşındayım. Ne oldu? Hareket edemiyor musun? Al sana.
Aa, hareket edemiyorum, hareket edemiyorum. Aa. Derdim de seni kandırdım enayi. Kendi ayağınla bana geldin. Şimdi nereye kaçacaksın lan?
Ulan Alperen beni kandırmış. Bırak lan beni. Bırak beni. Bırak diyorum sana, bırak.
Al bıraktım, bir daha bırakayım, gel gel, bir daha bırakayım. Al yine bıraktım, al bir daha bırakayım mı? Al yine bıraktım.
Tamam lan tamam, sen kazandın, ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu? Şimdi konuşsana, artistlik yapsana hadi. Artistlik yapsana bana, ne oldu lan, ne oldu? İşte böyle yenerler adamı, böyle yenerler.
Bu kadar sevineceğini bilsem daha erken yenilirdim sana, şuna bak. Ana kanka bak şunlar oyun oynuyorlar, daha uyumamış bunlar.
Efekan, Alperen uyumadınız mı oğlum siz?
Aha Ali geldi. Yok yok, Efekan'la PlayStation oynuyorduk. Efekan'ı bir güzel dövüyordum, bir şey yok ya.
Ne? PlayStation mı? Biz de oynayalım Ali, gel gel. Araba yarışı aç efekan, araba yarışı aç, ben kolumu aldım.
Aynen geçin hadi, 4 kişi araba yarışı oynayalım bari.
Benim için sıkıntı yok. Bunda da yenerim hepinizi.
Alperen bir sus ya, şansına bir kere yendin Allah'tan.
Hadi hadi çabuk çabuk, herkes arabasını seçsin, başlat oyunu başlat.
Aha bu araba güçlü, ben bu arabayı alıyorum.
Ben de bu arabayı alayım bari.
Aha ben de bu arabayı aldım. Aha ne yarış başlıyor.
Burada beni yenme ihtimaliniz yok oğlum.
Kendine güvenme o kadar Ali abi. Hadi efekan şu Alperen'i yeneyim de kendine gelsin bir.
Yarışçılar herkes hazır mı?
Hazırız hazırız.
Hadi hakem başla.
3, 2, 1, let's go.
Aha da işte yarış başladı. Gelin bakalım buraya, gelin gelin.
Ben kazanacağım, ben yeneceğim hepinizi, yeneceğim hepinizi.
Bebek tepe göz, o kadar emin olma. İlk elenen sen olacaksın oğlum. Gel buraya gel, ben sana şimdi gösteririm.
Ya önüme kırma, önüme kırma. Kendi yoluna gitsene ya. O kaza yapacağım şimdi senin yüzünden, Allah Allah ya.
Sana ne oğlum, Allah Allah, istediğimi yaparım. İstersem şöyle arabana gelip sağdan bir tane koyarsam sana kaza bile yaptırırım.
Kanka hile yapıyor ya, hile yapıyor. Kaza yaptım bunun yüzünden. Hayır ya, ben saymıyorum, ben saymıyorum, hile yaptı.
<laughs> Görüşürüz bebek Tepegöz koçum. Elendi bebek Tepegöz, hadi biz devam edelim.
Birinci olacaktım, Alperen yüzünden kaza yaptım. Düzelmiyor mu bu araba ya, düzelmiyor mu?
Uğraş uğraş, belki düzeltirsin. <laughs>
Merak etme bebek tepe göz, intikamını alacağım senin, merak etme.
İnşallah Alperen kaybeder.
Alperen, Alperen doğru sür şu arabayı, doğru sür.
Demek sen de kaşınıyorsun ha Ali, gel bakalım buraya, gel gel. Hop al lan sana, seni de şöyle bir eleyelim.
Hı? Hayır hayır hayır, çarpacağım, hayır. Ulan Alperen, ulan Alperen bana da kaza yaptırdı. Hayır ya, bozuldu gitti araba.
Ali'den de kurtulduğumuza göre baş başa kaldık Efekan. Ben kazanacağım oğlum, ben kazanacağım, gel hadi gel.
Hayır, sokaklar çok dar. Burada araba kullanmak çok zor, çok zor.
Benim gibi profesyonel için zor değil de sen biraz eziksin sanki.
Sen öyle san, hop ben şöyle bir birinciliği alayım. Gel bakalım, gel gel.
Aha rampaya geldik. Rampada ne yapacaksın lan? Rampada ne yapacaksın?
Oha, bitiş çizgisi göründü. Hata yapmazsam ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Asla kazanmana izin vermem. Asla, gel buraya, gel gel. Sana da çarpayım da sen bir gör, gel buraya gel.
Oho Alperen, sen gelene kadar koçum ben yarışı bitiriyorum bile, bitiriyorum.
Araba bas lan gaza, bas gaza, bas gaza, git artık git. Kaybedemem bu yarışı, kaybedemem. Hayır hayır.
<laughs> Ezik ve kazanan benim, benim. İşte bu kadar be, işte bu kadar. Hak ettiğini buldun sonunda Alperen, buldun.
Hayır ya, hayır, sen güçlerimi almışsın. Ben kazanacaktım, ben kazanacaktım ya.
Ne oldu lan, ne oldu? Oh iyi oldu sana, bana kaza yaptırsın ha.
Oğlum o değil de sabah olmuş lan.
Biz dün geceden beri oyun mu oynuyoruz?
Zamanın nasıl geçtiğini fark etmedim bile ben.
Deli gibi oynarsın öyle, fark etmezsin tabi.
Benim çok kötü uykum geldi.
Benim de ya, benim de oyuna dalmışız.
Benim de var, ben eve gidiyorum o zaman.
Arkadaşlar ama Alperen'i güzel yenmedim ya, yorumlarda yazın.
Ben de seni yendim lan, ben de seni yendim. Hulk'ta bunu nasıl dövdüm arkadaşlar, onu da yorumlarda yazın.
Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu videoya tam 4000 like gelsin. Evet arkadaşlar, tam 4000 like gelsin.